68. ayete geldik. Ve biz kime uzun ömür verirsek oluşturuluşla onu tersine çeviririz, tepesi üstü dikeriz. Buna rağmen hala akıllanmayacaklar mı? Şimdi bu ayet burada çok enteresan bir ayet. Bu başlı başına insanlığa bir uyarı. Şimdi Araf suresini işlerken, başta savcım siz olmanı hatırlayacaksınız böyle şey olarak. Allah'ın Rabliğine kanıt olarak uzaklarda delil aramanın gereği yoktu, değil mi?
Evet.
İnsanların doğum, üreme sistemi Allah'ın Rabliğinin en büyük kanıtlarından biriydi. İnsanın Allah'ı tanımasına, Allah'ın Rabliğine insanın doğum sürecini izlemesi yetip artıyordu. Yani bunu bir yapan var, programlayan yapan var demesi gerektiğini, her akıllı insanın bunu yapabileceğini bildirmişti, değil mi?
Bilmesiniz. 172, 174.
Evet, 172-174'te Araf'ta bu vardı.
ayetler. Evet.
Şimdi bu da yine çok uzaklardan delil kanıt aramaya gerek yok. Burada Allah bir başka şeye daha dikkat çekiyor. O da ne diyor ki? Kime uzun ömür verirsek, bakın şimdi yaratılışta onu tersine çeviririz. Şimdi yaşlılarımızı düşünecek olursanız, insanın 40 yaşından sonra özellikle organlarında çöküş başlar. Fiziki yapısında çöküş başlar. Ve tepesi üstü dikeriz diyor Allah. Şimdi önce bir büyüme, ondan sonra da yaşlılıkla, kemik erimesiyle, atmosferin etkisiyle insanların bir küçülmesi söz konusu. Bunu da görüp duruyorsunuz. Bunu bir program, eğer bu sizin hep olsa hep bildiğiniz gibi gidersiniz ama siz bir programa tabisiniz. Şimdi şöyle anlatayım burada. <clears throat> İnsanın yaratılışının tersine dönmesi, insanın yaşlandıkça hem bedenen hem de zihnen zayıflamasıdır. Çünkü insan yaşlandıkça çocuklaşır. Tıpkı çocuklar gibi yürümesi zorlaşır. Bazı hareketleri kolayca yapamaz olur. Yemesi, içmesi, giyinmesi başkalarının yardımına ihtiyaç gösterir. Hatta yatağını bile ıslatabilir. Yaşlılık ve çocukluk dönemleri arasındaki bu benzeşme fiziki yapıda olduğu gibi akli yapıda da oluşur. Kısaca insan dünyaya ilk geldiğinde ne kadar zayıfsa yaşlılığında da aynı zafiyete geri döner. Bu da herkesin gözünün önündeki dönen bir sünnetullah'tır. Bir ara sosyal medyada birisi bir resim gösterdi. Yani şöyle diyeyim. Yani bir çocuğun tekerlekli şeyle, hani ne diyor sonra Yürüteçle yürürken öbür tarafta da iki bastonlu yürüyen bir ihtiyar çocukla onu bir araya getirmişler. Ben bunu bir arkadaşlara da hemen bana yolladılar onu da. Ben de işte bu ayeti onlara göndermiştim. Evet. Şimdi Nisa suresinde Allah sizden hafifletmek istiyor ve şüphesiz insan çok zayıf oluşturulmuştur. İnsanın dediğim gibi şeyine yönelik, yani vücuduna, gücüne, kuvvetine yönelik falan gururlanacağı, böbürleneceği, efeleneceği bir şey yok. İnsan A'dan Z'ye kadar zayıf bir varlıktır. Fatır 37'de bakın. Ve onlar orada feryat ederler. Rabbimiz bizleri çıkar, yapmış olduklarımızdan başka düzgün amel yapalım. Bir cehennem sahnesi. Cehennemde adamlar azap görürken Allah'a bağırıyorlar, yalvarıyorlar, yakarıyorlar. Rabbimiz bizleri çıkar. Da bundan sonra adam gibi doğru bir iş yapalım. Bakın kendilerine verilen cevap enteresan. Sizi düşünecek olanın düşüneceği kadar ömürlendirmedik mi? Size uyarıcı gelmişti. O halde tadın artık şirk koşarak yanlış, yani kendi zararlarına iş yapanlar için bir yardımcı da yoktur. Buradaki ifade, bak parantezdeki çok enteresan. Şöyle anlatayım. Size düşünecek olanın düşüneceği kadar ömürlendirmedik mi? Burada her normal akıllı bir insanın düşüneceği kadar size fırsat vermedik mi? Bu fırsat size tanındı ama değerlendirmediniz. Şimdi ve yine Nahl 70'te ve sizi Allah oluşturdu. Sonra da sizi vefat ettirecektir. Size geçmişte yaptıklarınızı ve yapmanız gerekenken yapmadıklarınızı bir bir hatırlatacaktır. İçinizden kimi de bilgiden sonra herhangi bir şey bilmesin diye ömrün en kötü zamanına ulaştırılır. Şüphesiz ki Allah çok bilgili ve çok kudretlidir. Bu da yine bizim Cenab-ı Hak bizim çevremizdeki gözleme davet ediyor. Bir de erzeli ömür dediğimiz yaşamın en seviyesiz hali. Bu da normal olarak büyüdükten sonra, kemale erdikten sonra Cenab-ı Hak onu kendine döndürürken ki getirdiği haldir. Bundan da insanın ibret almasını, insanın <clears throat> dikkate almasını, akıllanmasını, ibret alması noktasıyla güzel bir uyarıdır. Ama bunun en neti nerededir biliyor musunuz? Hac suresinin 5. ayetinde. Evrenseldir. Sadece müminlere falan yönelik değil, tüm insanlaradır ve tüm zamanlaradır. Ey insanlar!
Eğer öldükten sonra dirilmekten kuşkuda iseniz, bilin ki ne olduğunu size ortaya koymak için şüphesiz biz sizi topraktan, sonra nutfeden, sonra bir embriyondan, sonra yapısı belli belirsiz bir et parçasından oluşturmuşuzdur. Ve biz dilediğimizi belli bir süreye kadar rahimlerde tutarız. Sonra sizi bir çocuk olarak, sonra da olgunluk çağına erişmeniz için çıkartırız. Bununla beraber kiminiz geçmişte yaptıkları ve yapması gerekirken yapmadıklarını bir bir hatırlatılır, öldürülür. Kiminiz de önceki bilgisinden sonra hiçbir şey bilmemek üzere ömrünün en rezil zamanına ulaştırılır. Bir de yeryüzü görürsün ki sönmüştür. Sonra biz onun üzerine su indirdiğimiz zaman harekete geçer, kabarır ve her güzel çiftten bitkiler bitirir. Burada da yine bu surenin içerisinde biliyorsunuz ölü toprak da o duyarsız toplum için bir delildir, bir ayettir. <clears throat> Ayetleri vardı. Burada insanın yaşam, oluşum, yaratılış aşamasının hepsini bildiriyor. Bu da Allah'ın bize bir rahmet mesajıdır. Yani bize dediğim zaman tüm insanlığa bir rahmet mesajıdır. Akıllarını başlarına alsınlar.